Dedektör İstanbul. Yeni bir hazneli alan tarama çubuğu. Kromludur bu. Kromlu. Basit ve kolay gördüğünüz gibi. Bir haznesi vardır içeride. Altın, gümüş koyabiliyorsunuz. Kromlu böyle bu şekilde. Buradan isterseniz mineral de koyabiliyorsunuz. Basit ve kullanışlı, kolay. Altınımızı koyalım. Biz de altınımızı koyalım haznesine. Yerleştirelim. Gümüşümüzü de koyalım. Altınımızı çekelim. Bir taramasını yapar. Hazneli olup kromlu. Üstüne geldiği zaman kendi etrafında dönebilen çubuk. E, hazneli güzel bir çubuktur. Buradan da koyabiliyorsunuz. İster buradan mineral de koyabilirsiniz. Şimdi gümüşümüzü koyalım. İçine yüzük, kolye, gümüş koyabilirsiniz. Gümüş bulmak için. Taramasını yapalım. Dönüyor kendi etrafında. Bulur. Bulduğu zaman da kendi etrafında rahat döner. Hazneli alan tarama çubuğu herkes kullanabilir. Güzel bir cihazdır. İyi günler.